Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız galiba. A abi. Galiba. İba. İba. Çünkü e, şu an dışarıda olduğumuz için internet çeker mi bilmiyorum. O yüzden bakın şöyle bir şey. Yokuş. Orta. Sallanırken yokuş aşağı. Hadi açıl ya. Şu sekizinci altı. Yok kanka oğlum. Birazcık para hilesi kasak mı? Birazcık para hilesi yapalım. Burada bile araba özel olan kanka. İnşallah bu videoyu düşündüğüm kişi izliyor. Yoksa yok. Tamam oluyor. Ya benim alacağım araba neredeyse biliyor musun? Söyleyeyim mi? sekiz yüz bin civarındaydı. Neyse sizi bekletmeyeyim. Ee, ben hemen yapıp geliyorum. Benim canım, benim de canım sıkılıyor. Ya da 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 da. Kanka şey benim en iyi arabam bu. Ben B M W almıştım. Bir tane dolandırıcı yemin etti bak. Yemin etti. Ama ben ona arabayı verdim. Tamam mı? Yemin etti bak. Benim suçum değil de yemin etti. Benim arabamı B M W'ydi. Neyse car parkingde internet olması gerekiyor ya. Biz neye gidelim? Size bir TikTok hesabı göstereyim. Hesabımı da.
Tarihi bir edit yarışması baş.
Kedi gücü kalp çilek yapın. Çıkar zaten. Siz niye gelmiyor?
Meow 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 meow. Meow meow meow.
Meow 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 meow. Meow meow
No se hace, Sarabia. No te
Quatro, vem, quatro, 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 fica.
Bu hem futbol hesabı hem P K X hesabı. Siz de beni e, takip edebilirsiniz. Babamı geçmeye çalışıyorum. Futbol videosunda da babam kameraman da ama babama da destek sağlayın arada arada. Eh, neyse du durduk da. Ya P K X'e gireceğim. İnternet yok. Kız oyunlara da bakmayın, bir şey yok onda. <laughs> Cemre ile oynadığım sırada şey gidiyorum. Arkadaşlar ya şöyle şehirlerin boyutları çıkacak ama bak gene harita diyorum. Şu olsun ya, tamam. Tamam diyoruz. Şu Güney, Güney Amerika'ya bakalım. Tamam, Avrupa. Yok ya, Kıbrıs olmasın bence. Of, Sovyet, Sovyetler Birliği. Sovyetler. Türkiye, Avrupa'ya niye koyuyoruz? Türkiye, Asya'da. Afrika. Angola'yı şey ya. Çadırdan çıkart. Tam okyanus. Yeni Zelanda, Avustralya diyor. Dünyamı oluştur. Ya şimdi burada etiketli mi etiketsiz mi yapsam bunu anlamıyorum bak. Etiketli dedim. Etiketli harita dedim. Bakın şimdi şey. Ya ben şeye kızıyorum ya. Ya şu şehirleri nasıl çıkartacağız? Biri yazsın yoruma. Gerçekten ya. Ben anlamadım. Ya nasıl yapacağız onu ya? Arkadaşlar yardım edin. Reklam göstermiyoruz. Reklam göstermiyoruz lütfen. Ya birazcık şey solucan oyunu oynayalım. Dı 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 dı.
TikTok'ta e, ben şey yanlışlıkla reklam yaptım herhalde. Yok. Bak ya gerek yok. The hell? What the hell? What the hell? Get up. Get up. What the hell? Yüzümü açmak istemiyorum şu anda. Oha. Elleri havada. Nasıl çarptım ya? Hahaha. Akıl var, zeka var kanka. Lan sonucunu dedemeyen. Demeyin. Yeni başladım. <laughs> Kaçıncı sıradayız? doksan bir çüş. Çok az. Ee, nasıl çarp? Ne mi? Solucanı değiştirecek yani. Solucanı değiştirecek. Yok kanka. Hayır, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Ya oyunu da unutmuşuz ya. Solucanı nereden değiştiriyoruz ki? Oyunu unutmuşum. Solucan dolabı. Heh. Görmemişim bunu ya. Oha çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şunu kullanayım. Kaç? on yedi. Özelleştir. Kanka Fenerbahçeli olduğunu yüz elliye aldık. Yok kanka. Özelleştir. Kullan. Savaşı. Sonsuzluk. P K X'de ne alakalı? Ha P K X'de oynuyorum da reklam vermek istemiyorum. O sıkıntı. Fenerbahçe büyüdü. Kanka. E, buradan Galatasaraylılara sesleniyorum. Biz Manchester United'ı yenmedik diyorsunuz. Siz bir eski zamana gidin bakayım. Chris, o üç sıfır yendiğimiz maçta Cristiano Ronaldo var mıydı yok muydu? Bakın bakayım. Bakın. Ronaldo var mıydı yok muydu? Yendik mi yenmedik mi? üç sıfır, üç sıfır, üç. Lan ne solucanı?
Uf, az kalsın şey çarpıyorduk. Hoppa. O sırada benim hemen koşuş. Adamın ağzına bak. Adam bana söktü götürüyor. dokuz dakika olmuş daha. Ya biz en az bir saat, iki saat dışarıda oluruz. Ha bu arada Cemre'nin doğum gününde iki gün kaldı. Çaktırmayın. Tamam mı? Çaktırmayın. O zaman da video yapacağız. Doğum gününe özel P K X D'de part dört yapacağız. dört ne alaka ya? üç yapacağız, üç. Saklambaç. Doğa yanımdakine bak. Yanımdakine bak. Kocaman. Kocaman. Aman. Bu beni sarmış olmasın kocaman. Ya, ha, çıktım. Dermiş. Da burada B J K'li var. Çek burayı, burayı çek. Arkadaşlar e, YouTube'da beş yüz veya bin abonede şey şarkı çıkartacağım, haberiniz olsun. Yani hazırlıklı olun. Benden söylemesi. Dışarıda sizinle video çekmek yani benim için bir başarı, çünkü annemle babam telefonu kırılır diye zaten kaç kez telefon kırdım. O yüzden o yirmi altıncı sıradayız. Good. Very good. TikTok hesabımı takip edenleri orada ben geri takip ediyorum. İnanmıyorsanız yok artık daha. Bazılarını görmemiş olabilirim. Ba- e, bana yazı yazarsanız siz. Arkama bakıyordum ya. Neyse geri canlandık. Arkama bakmayacaktım. Ya şuna bak. He bu kız herhalde. Abla, abla. Ne alıyorsun ya? Dedim babamı alıyor. La, ne yetmiş ikinci sırası? Ya kanka saçmalama ya. yetmiş ikinci sıra ne? Şu uzunluğa bak. Arkadaşlar ben en son yirmi altı, yirmi yedi falan değil miydim? Ya gözünüzü seveyim. Ne ara bu kadar az oldu?
Umurumda değil, ben bunu alacağım. Ya çok iyi ilerlemiştik ya. Reklam izleyeceğim, burayı göstermiyorum. Arkadaşlar tekrar başladık.
Ay çok üzüldüm, yeni almıştım bunları. Alkış yapıyor bak. <laughs> Alkış yapıyor.
Kanka saçmalık değil mi? Yine başladı. <laughs> Bu sırada benim yüzde yüz zeka. Ha geri gel. Ya ne yapıyorsun ya? Baştan başlattı. Üf. Zor zor kastım zaten ya. Neyse arkadaşlar. Zaten zor zor kastım. Uf. Hoppa. Uf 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 uf. Çok fena büyüdük ha. Çok fena büyüdük. Coşuyorum. Arkadaşlar şu an coşuyorum ben. Haberiniz olsun. Germany. Germany yok L B. De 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 de. Keşke şey olsaydı ya. Biraz. Kanka yeniden başlat. Çok seviyorlar herhalde. Neyse. O on dört dakika olmuş ya. Ne ara? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Seks seks. Ben internetsiz oyun, internet gerektirmeyen oyun söylesenize. Ya. Bu da internet gerektirmiyor. <laughs> Neden başlatacağım? Abi sen ev mi aldın? Ben burgerci de aldım kanka. Ne bakıyorsun? Ben burgercim de var. Senin benim yüzde yüz zeka. De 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 de. Dur dur. Lan biz neredeyiz ki zaten?
Canlı bir. Lan daha görüyoruz. Daha görüyoruz biz. Oyun bug'a girdi gençler. Oy, oyun bug'a girdi. Neyse hadi görüşürüz. Bu kadardı çünkü internet yok. İçerideki yine çekeriz.